Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BIST yüz bugün e, düşüşle kapattı. yüzde sıfır nokta on altılık bir düşüş vardı ama gün içerisinde aslında e, Ankara Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi ile alakalı iddianamenin kabul edilmesiyle ilgili haber ajanslara düştükten sonra sert bir düşüş gerçekleşti. Yaklaşık saat dört buçuk gibi geldi bu haber. E, hatta dört buçuktan sonra geldi. E, beşe doğru geldi ve orada e, aslında biz on bin beş yüz yirmi puanlardan işlem görüyorduk. Hatta o sırada on bin beş yüz otuz puana düştük, a-, e, yükselmiştik ama bir anda o haberin gelmesiyle beraber on bin dört yüz otuz puana kadar geriledik. Daha sonra bir miktar yavaş yavaş geri toparlasak da yine gün içerisinde artı kapatmayı başaramadık. Şimdi bugün baktığımızda en büyük alıcı ve satıcılara bakalım. Gün içerisinde en çok alan kuruma baktığımızda Denizbank'ın, Deniz Yatırım'ın bir milyar üç yüz otuz milyonluk alımı var. Tera'nın yedi yüz elli beş milyonluk alımı. Alnus'un burada, e, Tera'nın aldığı hisseler aslında Destek Finans, Hedef, Sümer Varlık Yönetim. Bu tarz hisseleri alıyor. Aslında endekse çok da fazla faydası yok e, baktığımızda. E, peki Deniz Yatırım hangi hisseleri almış en çok? Şişe almış. Akbank, Yapı Kredi, İşçi, Pegasus. Sattığı hisseler Trabzonspor, Tera, Intem, Kuyas, Ereğli gibi hisseleri de satmış. E, H S B C'nin de yine altı yüz yirmi milyon, Alnus'un altı yüz yirmi milyon alımları var. H S B C'nin ise en çok sattığı hisse Aselsan, e, Astor, T A V, Yapı Kredi, İşçi. Aldıklarına baktığımızda Pegasus, Koç Holding, Ereğli, Kardemir ve Bimaş gibi hisseleri de, e, bugün alım yapmış. Peki bunlar alıcılar. İşin satış tarafında kim var? Akbank var. bir nokta iki milyar satışta. İş Bankası yedi yüz on bir milyon, Bankof altı yüz elli beş milyon, Q N B beş yüz otuz dokuz milyon, e, satış tarafında kalmış bugün. Halka arz hisselerine baktığımızda aslında, e, yani DOF Robotik iki yüz liradan yüz liraya düştü. iki yüz liradan alım yapan bir yatırımcının şu anda yüzde elli zararı var. E, tabanda da oldukça da fazla bir lot miktarı vardı. iki milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin lot satış tarafında var. Peki bugünkü işlem hacmine bakacak olursak DOF Robotik tarafında bugünkü işlem hacmi çok da fazla değil. iki yüz yetmiş altı milyon. Sabah taban oldu direkt. iki buçuk milyon lot el değiştirdiği anda taban oldu. Daha sonra bir daha tabanı da bozmadı. En büyük, e, en çok alan Deniz seksen üç bin lot, Akbank seksen bin lot, A bir Kapital altmış yedi bin lot almış. Satan tarafa baktığımızda Gedik yüz üç bin lot, Osmanlı yüz bin lot, Vakıf'ta seksen bir bin lot satmış burada. Marmara Holding'e bakalım. Burada da otuz bir milyon var tabanda. E, üç yetmiş altıya kadar kırk üç nokta yedi milyon lotta satış yazılmış. Burada işlem hacmine baktığımızda yüz doksan üç milyon, elli iki milyon lot el değiştirmiş. Alan Info iki nokta altı milyon, Halk Bankası bir buçuk milyon, Deniz bir nokta dört milyon, İş Bankası bir nokta dört milyon lot alırken en büyük satıcı Meksa iki nokta bir milyon, A bir Kapital bir nokta altı milyon, Midas'ta bir buçuk milyon lotu satmış.
Damla Kent'e bakalım. iki nokta bir milyon lot alıcılı, altı nokta üç milyon lot da satıcılı. En büyük alıcı Ziraat bir nokta bir milyon, Kuveyt altı yüz yirmi yedi bin lot alırken satan tarafta en büyük satıcı Yapı Kredi bir milyon dört yüz elli bin lot, Osmanlı'da sekiz yüz yetmiş bin lot satmış Damla Kent tarafında. Pasifik Teknoloji yüzde üç nokta iki artıda iki nokta yedi milyon lot alıcılı, bir nokta dokuz milyon lot da satıcılı. İş Bankası yedi yüz bin lot, Garanti dört yüz yirmi bin lot almış, satan Bankof bir milyon altı yüz yetmiş bin lot satmış. Balsu Gıda'da yirmi liraya kadar geri geldi. iki yüz elli bin lot alıcılı, dört yüz yirmi bin lot satıcılı. Ata yüz doksan bin lot almış. Ünlü yüz seksen altı bin lot satmış. Bulls girişim yüzde bir nokta altı artıyla kapatıyor. iki yüz seksen bin lot alıcılı, yedi yüz altmış beş bin lot satıcılı. Yapı Kredi iki yüz yirmi bin lot alırken Ata'da iki yüz dokuz bin lot satmış. Kalyon P V yüzde dört nokta ikilik bir yükseliş var. sekiz yüz kırk altı bin lot alıcılı, iki yüz yedi bin lot satıcılı. Bankof iki yüz elli yedi bin lot alırken satan da İş Bankası doksan sekiz bin lot satmış. Şöyle bir hareketli olan hisselere göstermek. Akfen İnşaat'ta yüzde altılık bir düşüş var. iki yüz doksan bin lot alıcılı, bir milyon iki yüz altmış bin lot satıcılı. Global üç yüz otuz dört bin lot alırken Bankof'ta üç yüz on üç bin lot satmış. Cem Zeytin'de yüzde sekiz nokta dörtlük bir yukarı yönlü hareket var. yüz otuz dört bin lot alıcılı, yüz seksen bin lot satıcılı. İş Bankası iki yüz dokuz bin lot almış. Bankof üç yüz altmış bin lot satmış. Şöyle bakalım yükselenlere. Özyaşar Tel yüzde dört yükselmiş. yüz otuz bin lot alıcılı, doksan bin lot satıcılı. Gedik altmış beş bin lot almış. Yapı Kredi otuz dokuz bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji yüzde iki nokta altı yükselmiş. elli bin lot alıcılı, seksen sekiz bin lot satıcılı. Strateji yetmiş beş bin lot alırken Deniz otuz yedi bin lot, Bankof otuz dört bin lot satmış burada. Koç M T yüzde dört nokta iki yükselmiş. dört milyon iki yüz elli bin lot alıcılı, beş nokta altı milyon lot da satıcılı. Garanti bir nokta iki milyon almış. Satan taraf da dokuz yüz yirmi dört bin lot satmış burada. Odine yüzde beş nokta iki yükselmiş. Artık bu da iki yüz liralara kadar geldi. İnanılmaz bir performans gerçekten. dört yüz elli bin lot alıcılı, yüz on beş bin lot satıcılı. Q N B iki yüz elli bin lot almış. Bankof kırk üç bin lot satmış Odine tarafında. Oba Makarna'da var yüzde beşlik bir performans. üç milyon dört yüz yirmi bin lot alıcılı, altı yüz kırk üç bin lot satıcılı. Bankof yedi yüz elli dört bin lot almış. İş Bankası iki yüz yirmi altı bin lot satmış. Alves Kablo'da yüzde üçlük bir performans var. dokuz yüz yirmi dört bin lot alıcılı, beş yüz on altı bin lot satıcılı. Ziraat iki yüz doksan bin lot almış. Satan kurum ise Bankof iki yüz on altı bin lot satmış.
Ee, diğer hisselere baktığımızda Reeder'da yüzde beşlik bir düşüş var. Ee, üç nokta bir milyon lot alıcılı, altı buçuk milyon lot satıcılı. Ziraat iki nokta iki milyon almış. Satan İş Bankası dört milyon lot satmış. Ee, Artemis Halı e, elli liranın üzerine çıktı. Orada da son dönemin en iyi performansını görmüş olduk Artemis Halı'da. Her ne kadar bugün hisse eksiyle kapatmış olsa da aslında son bir aydır inanılmaz performans gösterdi. altmış beş bin lot alıcılı, dört yüz bin lot satıcılı. Garanti yüz on altı bin lot alırken satan taraf ise Bankof yüz otuz beş bin lot satmış. Evet, gün içerisindeki rakamlar böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.